Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom. Çok heyecanlıyım.
Kendini tanıt bize.
Adım Elif Sahra. beş yaşındayım.
Bugün neler yapacaksın?
Etkinlik yapacak. Etkinlik yapacağım bugün. İk, iki sayfa yapacağız.
Hadi başlayalım. Ben sana buradan soruları okuyorum. Sen oradan işaretle. Hangisi suyun katı halidir? İşaretle.
Bu.
O hangi hali oluyor?
Katı hali.
Ne onun adı?
But ve katıdır.
Aferin. Hangisinin havaya ihtiyacı yoktur? İşaretle.
Ayakkabının.
Diğer seçeneklerde neler var?
Bu insan havaya ihtiyacı vardır.
Evet.
Çiçek de havaya ihtiyacı vardır. Sincapın da havaya ihtiyacı vardır.
Aferin. Hangisi doğal afettir? İşaretle.
Bu doğal afet.
O bir heyelan değil mi?
Evet.
Tamam. Hangisi doğaya zarar verir? İşaretle.
Duman.
Diğerleri ne biliyor musun peki?
Geri dönüp çöp şeyim, çöpe, çöp kutusu, duman ve e, neydi adı?
Hı hı. Elektrikli tren.
Heh, elektrikli tren.
Aferin. Tamam, şimdi diğer sayfamıza geçebiliriz. Burada üç tane resmimiz var bu şekilde.
Evet.
Yukarıdaki resimleri inceleyerek uygun ışık kaynağını çizgiyle resimleri eşleştir. Kitap okurken hangi ışığa ihtiyacımız var?
Bu.
Aferin. Sabah dışarıda oyun oynarken hangi ışık bizi aydınlatır?
Güneş.
Aferin. Gece karanlıkta yürürken ne gökyüzünde parlayarak bizi aydınlatır?
Güneş. Ay, yıldız.
<laughs> Aferin sana. Evet, bugünkü etkinlik sayfalarımız bitti. Neler söylemek istersin?
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.